Sevgili dostlar, kıymetli danışanlar, kıymetli seyirciler, nerelerdesiniz? Ben sizi çok özledim. Bu arada Aile Evlilik Çift Danışmanı Profesör Doktor Ekrem Çulfa bendeniz. Nerede miyiz? Business Channel Türk TV stüdyolarındayız ve yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programıyla şöyle gönlümüzü açarak yöneliyoruz inşallah.
Evet. Yönelelim hocam.
Şerefe diyerek sularımızı içiyoruz.
Şeref hocam. Evet.
Şimdi neden su içtik değerli seyirciler? Çünkü hayata bir mola verip, hep ben burada konuşacak değilim. Genç uzman klinik psikologlardan Tanya Halkacıoğlu hanımefendi konuk almak için su içtik. Hayata bir nefes vermek için. İnsan susuz kalınca, bir kitapta okumuştum. İnsanlar susuz kalınca nasıl ki ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Araba benzinsiz kalınca sorun yaşıyor.
Evet.
Kitapta ama şöyle diyordu. Çiçekler susuz kalınca kurur. Ya insanlar okumayınca ne olur diye. Yani biz de bilgisizlikten olsun, zor zamanlarımızda olsun, adeta bir su gibi, bir can suyu olsun diye geçen programda kişilik bozuklukları ve türlerinden bahsettik.
Hı hı.
Şu anda yine devam edelim diyorum. Yaklaşık 10 ve üzeri kişilik bozukluğu türü var. Geçen programda narsizmi, bir de paranoid kişilik bozukluğunu konuştuk.
Paranoid.
Bugün bize dağarcığınızdan hangi kişilik bozukluğuyla ilgili bilgiler vermek istersiniz?
Borderline kişilik bozukluğunu anlatabilirim. Çünkü özellikle bipolarla karıştırılabiliyor. Borderline kişilik bozukluğuyken bipolar duygu durum bozukluğu. Çünkü insanlar bipoları da kişilik bozukluğu zannedebiliyor.
Evet.
Daha sonrasında bipolar bozukluğu anlatırım.
Peki, önce çok güzel bir açılım yaptınız.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Çünkü borderline'la bipolar çok sık karıştırılıyor.
Evet.
Yani uzun yıllar aile evlilik çift danışmanları, terapistleri bile eğer uzun yıllar bireysel terapi yapmamışsa ki uzmanlar bile karıştırabiliyor. Peki borderline kişilik bozukluğu olduğunu bir kişi hani teşhis tanı koyamasa bile ya bir uzmanın kapısını çalayım, bir kendime gerekirse test yaptırayım diyebilmesi için veya kişinin yakınlarının onu bir şekilde hani bir terapiste gidelim diyebilmesi için belirtileri nelerdir?
Hı hı. Hı. Şöyle söyleyeyim, Borderline kişilik bozukluğu diğer bir adıyla sınırda kişilik bozukluğunda kişide saatlik ya da günlük olarak değişik duygulanımlar var. Yani bir anda çok mutluyken bir saat sonra çok üzgün olabiliyor.
Sebepli mi, sebepsiz mi?
Borderline kişilik bozukluğu yüzünden.
Sebepli mi yükseliyor, sebepsiz mi?
Sebepsiz de olabiliyor. Sebepsiz.
Hem sebepli hem sebepsiz.
Hem sebepli hem sebepsiz.
Peki daha çok sebepsiz.
Daha çok sebepsiz. Sebebi yok. Evet.
Nasıl anlayacağız sebepsiz olduğunu?
Şöyle söyleyeyim, bir anda öfke patlamaları yaşayabiliyor.
Bir anda.
Annesi bir şey dedi, odanı topla.
Durduk yere.
Örnek veriyorum, çok basit bir şey.
Ha, o kadar.
Ya da odanı toplayabilir misin? Bir anda elinde ne varsa fırlatıp kırabiliyor. Evdeki her şeyi dağıtabiliyor, annesine bağırabiliyor, küfür edebiliyor. Sürekli bir şiddet eğilimi gösterebiliyor. Öfke patlamaları çok var borderline kişilik bozukluğunda.
Peki bu öfke patlaması veya şiddet hayvana karşı mı, eşyaya karşı mı, kişiye karşı mı?
Daha çok eşyaya karşı ve kendisine. Çünkü borderline kişilik bozukluğuna sahip olan bireylerde kendilerine çizik atma, derilerine sigara söndürme gibi davranışlar görülebiliyor.
Geçen anne el kaldırma.
Anneye el kaldırma da olabiliyor maalesef.
Geçenlerde bir danışan geldi. Diyor ki ben çift terapisine, ben diyor buraya 4 tane çizik attım diyor yani.
Hı hı.
Ne var ki bunda diyor yani.
Doğal karşılıyor çünkü.
Ha, doğal karşılıyor, evet.
İstemeyerek.
İstemeyerek.
Hı hı.
Ama niye böyle bir onun normal bir şey olduğunu, hatta bir arkadaş ona demiş ki ben kanla rahatlıyorum. Benden kan çıkınca rahatlıyorum demiş yani. Ve normal görüyor bunu.
Evet. Böyle tür durumlarla biz karşılaşabiliyoruz ama ayırıcı tanıyı yapmak çok önemli.
Tamam.
Onda kendine zarar vererek mutlu olma varken aslında borderline kişilik bozukluğuna sahip olan bir birey bunu istemeyerek yapıyor. İstemeyerek kendisine acı çektiriyor.
Peki niye istemeyerek yapıyorum demiyor?
Şöyle. Hı hı.
Ve kendini savunmaya çalışıyor.
Hı hı.
Yani bir haklı gerekçe bulmaya çalışıyor. Hatta sen filan filan tarihte bana şöyle demiştin. Şimdi de ders çalış dedin. İşte duvara vuruyor, kitabı camdan atıyor ve annesinin üzerine yürüyor. Yeter artık diyor, kapılar çarpılıyor.
Çünkü fark edilmek istiyor. Kendini öyle ifade ederse ciddiye alınacağını düşünüyor.
Peki onun ciddiye alalım mı almayalım mı öyle bir durumda?
Öyle bir durumda zaten artık bu öfke patlaması boyutuna geldiyse, çünkü topluma da zarar verebilir, kendisine de zarar verebilir. Demin söyledim.
Peki ciddiye alırsak da motive olabilir.
Hemen hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Ben vurduğumda, kırdığımda beni ciddiye alıyorlar.
Hı hı.
Ama böyle tamam anneciğim dediğinde kimse durmuyor.
Hı hı.
Daha da üzerine çalış, daha da dün de çalışmadın, bak okuldan kaçtın denirse de kötü.
Hı.
Ne yapacak bu borderline kişi, ne yapacak? Hani en azından öyle kendinden şüphelendiğini, ama yakını ne yapacak işte? Burada durum ikiye ayrılıyor.
Dediğim gibi yakınının bu durumu fark etmesi çok önemli. İsteyerek bunu yapmadığını anlaması çok önemli. Bu esnada gizliden bir kuruma ya da bir hastaneye telefon açabilir. Bu durumda benim ne yapmam gerek diye bilgi alabilir. Ama şiddet eğilimi gösterdiği zaman şunu söyleyebilir. Ben seni anlıyorum. Şu an şiddet gösteriyorsun belki, evet, ama bir problemim var ve bu yüzden böyle davranıyorsun. Ben senin normalde böyle bir insan olmadığını biliyorum gibi destekleyici konuşmalar her zaman.
Benim problemim yok diyor. Senin problemin var diyor mesela. Ne problem?
O anlık mecburen, o anlık ama diyorum, kabul etmek faydalı olacaktır.
O an. Tabii.
Daha sonrasında hemen acil olarak hastaneye gidilmesi şart.
Hastaneye gidilmesi şart.
Evet.
Peki hastaneye götüremezlerse
Bir kurumdan ya da kuruluştan yardım isteyebilirler.
yardım isteyebilirim.
Eve de gelebilirler ve alıp götürebilirler. Çünkü borderline kişilik bozukluğu çok tehlikeli bir rahatsızlık aslında.
Evet. Anladığım kadarıyla böyle ufak ufak başladığında anne baba ve çocuk ergen yakınları veya yetişkin yakınları o kişi gelmese de gelerek yardım alıp daha sonra sizin dediğiniz bu kişiye özel stratejileri birlikte kurgulanabilir.
Evet. Yani onu şiddet yaptığı zamanlarda mesela öfke patlamaları yaşadı, duvara vurdu, eşyaları fırlatıyor. O an hiçbir şekilde daha da fazla kudurtmamak lazım.
Kudurtmamak için neler yapmak gerekiyor?
Anlıyorum, ben senin yanındayım. Hadi gel, bırak, böyle davranma. Birlikte gel konuşalım. Yanındayım. Lütfen kızım ya da lütfen oğlum. Bak beni de üzüyorsun.
Oğlum gibi. Tamam.
Yapma. Ama hep yumuşak ses tonuyla, anlayışlı bir ses tonuyla. Yanında oldu.
Samimi mi olmak gerekiyor?
Evet. Yanında olduğumuzu hissettirerek.
Ha, bir kriz, bir nöbet geçiriyor.
Evet.
Ondan dolayı nöbet anlarında yalnız kalmak isterse ne yapacağız?
Kriz ve nöbet anlarından bahsediyorum. Yalnız kalmak isterse muhakkak bir gözetim altında tutmamız gerekiyor. Çünkü o kriz anlarında kendilerini kesebilirler. Sigara söndürebilirler, intihar davranışında bulunabilirler. Bir şekilde onları yalnız bırakmamamız gerekiyor. Ya da bir komşudan gücümüz yok diyelim, baş edemiyoruz. Anne oğul yaşıyor mesela biri. Komşudan falan o an yardım almamız en doğrusu olacaktır. Yalnız bırakmak doğru değil kriz anlarında.
Anladım.
Başka tabii özellikleri de var borderline'ın. İsterseniz onlardan da bahsedeyim.
Tabii ki, tabii ki borderline'ın diğer özellikleri nelerdir?
Hı hı.
Bunu nasıl anlayabiliriz? Yani şimdi siz aktif bir agresyondan bahsettiniz.
Tamam. Evet.
Ama bunun pasif agresyon çeşidi de var mıdır?
Hı hı.
Başka semptomları nelerdir?
Var.
Onlarla mücadele yöntemleri nelerdir? Kişiler en azından Kıymetli bir psikiyatrımıza, uzman klinik psikologlarımıza, psikolojik danışma ve psikoterapi merkezlerimize gelmeden önce yapacakları anladığım kadarıyla çok şeyler var. Bunlardan bahsederseniz iyi olur.
Öncelikle borderline kişilik bozukluğuna sahip olan bireylerde en temel özellik terk edilmeye karşı aşırı bir hassasiyetleri var. Terk edilmek asla istemiyorlar. Özellikle romantik ilişkilerde birine çok çabuk aşık olabiliyorlar ve en ufacık bir tartışmada bile karşı tarafa çok bağlanıyor ya, en ufacık tartışmada bile kendini kesebiliyor veya intihar davranışına yönelebiliyor.
Karşı tarafa şiddet uygulamıyor mu bu türlü?
Karşı tarafa da evet bahsettim demin zaten. Öfke patlaması durumunda ama altını çiziyorum. Özellikle borderline hastaları ebeveyne şiddet uyguluyor. Karşı tarafa, arkadaşına değil ya da eşine, sevgilisine değil.
Enteresan.
Özellikle o an bir şeytan olarak görebiliyor ebeveynini. Ebeveyne yapıyor.
Enteresan değil mi?
Evet, enteresan.
Ebeveynle ne alıp veremediği var?
O an geçmişteki travmalarını düşünebiliyor. Maruz kaldığı şiddetleri düşünebiliyor, ihmalleri düşünebiliyor. Geçmişe gidiyor kafası.
Geçmişe gidiyor. Yani
Hesaplaşmaya çalışıyor aslında. O an yüzleşmeye çalışıyor ailesiyle. O şekilde yüzleşmeye çalışıyor.
ailesiyle bu hesapları nasıl bitirebilir?
Dediğim gibi bu algıları kırmak gerekiyor artık. Bu durumların geçmişte kaldığını ona ifade etmek ve artı uzun terapi ve hatta yatış ve ilaç.
Üzüntü. Hatta yatış. Evet.
Diyalektik terapi yapıyoruz biz borderline kişilik bozukluklarında.
Diyalektik
Kanıta dayalı terapi. Kanıtları sunarak önüne, somut şeyleri sunarak.
kanıtları sunarak, sonunda helalleşerek hesap bitiyor. Samimi defter kapanıyor mu peki?
Şöyle, evet,
Yani ebeveynlerin sonuçta ihmal etmiş olabilirler. Anne erken işe başlamış olabilir. Olabilir yani.
istenmeyen sebeplerden ötürü.
İstenmeyen, kasıt yok.
Evet.
Mesela bazen çiftler birbirlerine küsüyorlar ve küstükten sonra belli bir süre baba annesine küstüğü için çocuğunu da göremiyor veya anne babasına çocuğu göstermiyor, çocuk da terk edilmiş, ilgilenilmemiş. İki kişi arasındaki adeta çiftler arasındaki kan davasından dolayı çocuklar ihmal edilebiliyor veya ilgilenilmiyor, terk edilmiş gibi oluyor, boşanmalar oluyor. Yani bunları telafisini kabul eder mi borderline bir kişi?
Nasıl olacak telafisi?
İlaç ve terapiyle evet kabul eder ama şunun altını çizeyim. Ömür boyu da takip isteyebilir bu hastalık.
Evet.
Çok tehlikeli.
Yani herhangi bir travmatik olay
En ufacık bir şeyde tekrar gün yüzüne çıkıp tetikleyebilir.
hep aynı konular mı tekrar eder yoksa farklı bir bataklıktan farklı bir konu, olmadık bir konuyu borderline hesap sorar mı?
Yo, farklı konularda olabilir. Olabilir. Günlük yaşamındaki sorunlara bağlı bu aslında. Çevresel faktörlere bağlı.
Evet, o zaman demek ki borderline'ları sıkı takip gerekiyor.
Biraz daha bahsetmek istiyorum ben borderline'dan.
Tabii ki buyurun.
En önemli özellik aslında borderline'da dürtüsel davranışlar. Yani ne demek bu? Çok hızlı araba kullanabiliyor. Yani dürtülerini kontrol edemiyor. Özellikle cinsel istekte bir artış oluyor ve çok eşlilik hakim oluyor bu sefer.
Bu
Tanımadığı insanlarla birlikte olabiliyor borderline'da.
kadın da erkek için de aynı mı? Kadın
Kadınlarda daha fazla, daha sık.
daha fazla.
Erkeklerde de alkol ve madde kullanımına yönelim oluyor.
Ha, kadınlarda cinselliğe yönelik, tanısın tanımasın fark etmez.
Daha çok, evet. Hı hı, evet.
Hani böyle sosyal medyada duyuyoruz ya, işte ben bir ay içinde 100 kişiyle beraber oldum diyor.
Öyle doyum sağlamak istiyor.
Bunu bir mataf gibi de anlatıyor mesela. Bu kişi borderline olabilir mi?
Olabilir ama sadece bu noktayla biz bu tanıyı koyamayız.
Tabii.
Çünkü bipolarda da cinsel istekte artış var mesela.
Tabii.
Benziyorlar.
Benziyorlar, evet.
Mesela tamam, onu da konuşuruz.
Birazdan o farklara geleceğiz. Anladığım kadarıyla şöyle değil mi?
Dürtüsel davranıyor.
Dürtüsel davranıyor. Evet.
Terk edilmeye karşı aşırı hassasiyeti var. Duyguları çok kırılgan. Aşırı yemek yeme davranışları da gösterebiliyor. Sürekli yemek yiyor. Dış görünüşünden bahsedeyim. Saçlarını çok farklı renklere boyayabiliyorlar. Vücudunun her yerinde dövme olabiliyor, piercing olabiliyor. Çok farklı gözüken tipler aslında.
Niye farklı gözükmeye çalışıyorlar?
Kendilerini o şekilde toplum içinde farklı kılmaya çalışıyorlar. Aslında ilgi çekmekte istiyorlar. Yani bunun altında da sevgi gereksinimi yatıyor belki de.
Sevsek yeter mi?
Evet, herkesi sevsek yeter çünkü sevgi zaten iyileştirir.
Evet, zaten iyileştirir. Ama tabii ki terapi tedavi yerine geçmez. Yalnız danışanın kendisinin ve onun yakınlarının onu yani yeni koşullara terapötik bakış açısıyla getirmeye çalışacak ama rastgele değiştirmeye ya da dönüştürmeye çalışmak aksi tesir yapabilecek anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Hı hı.
Onları o varlığıyla işte inanıyor mu, inanmıyor mu? Bazıları inanca zorluyor mesela. Bir kişi namaz kılmıyor.
Hı hı.
Namaz kılmaya yakınları namaz kılarsa, hacca giderse düzelir gibi düşünüyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mesela ne yapsalar ya da yapmasalar? Hani sonuçta Allah'ın da bir emri var.
Hı hı.
Ona göre özellikle İslam aleminde.
Hı hı.
Bu Hristiyan aleminde de böyle.
Hı hı.
Yani kişiler dine yönlendirmeye çalışıyor.
Yanlış. Ben bunu
Borderline'lar olabildiğince hani dinle araları nasıl oluyor veya dindar ki aile yakınları ona ne deseler bir nebze en azından Allah'la irtibatı bağlı kalır.
Hı hı.
Bir ince bir yol bulmak lazım.
Ben şu konuya yanlış dedim hani din konusunda zorlamak yanlış ama şöyle bir şey de var. Hatta bu yurt dışında da kullanılıyor. Şöyle söyleyeyim. Allah'a olan inancı ön plana çıkınca daha fazla bir iyileşme, daha yüksek oranda bir iyileşme de görülebiliyor. Ama bunu kendisi tercih etmesi gerekiyor.
Tabii.
Yani biz onu zorlayamayız.
Anladım.
Zaten aslında şöyle de bir durum var. Borderline hastaları internetten araştırıp daha sonradan daha fazla dine yönelebiliyorlar. Ve bunun iyileştirici etkileri zaten internette de mevcut. Ama biz bunu terapilerde kullanmıyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Kendileri tercih ederse.
Anladığım kadarıyla borderline bir kişinin milli manevi duyguları, evrensel değer, inançları onu zorlamadan ancak önünde rol model olabilirler, defile yapabilirler.
İnançlarına göre yani.
Kişi isterse yani.
Evet, mesela anne
Onu inandırma, onu zorlama amaçlı, baskılama amaçlı olduğunu hissederse kaçar.
asla olmamalı. Hissetmemeli. Evet.
Yani bir gerçekten öyle olacak o zaman.
Tam tersini yapar. Hı hı.
Yani ayrıca bir şey yapmasına gerek yok. Bir dindar aile ya da herhangi bir dinden aile kendi duygu düşüncelerini empoze etmeye çalıştığını hissettiği an aksi tesir yapar.
Hı hı.
Yani ters tepebilir diye anlıyoruz. Başka nedir borderline'ların özellikleri?
Hı hı.
Yani
Dediğim gibi dürtüsel davranışlar hakim, ani kırılganlıklar hakim, duygulanımları sürekli farklılaşabiliyorlar, çok hassaslar. Bunlar söyleyeceklerim.
evet, borderline'larda buna dikkat etmek gerekiyor. Peki bipolar duygu durum bozukluğu nedir?
Hı hı.
Direkt öyle sordum çünkü diğeriyle ayrımını bilmek gerekiyor.
Hı hı. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Borderline bir kişilik bozukluğu iken bipolar duygu durum bozukluğudur. Ve bipolarda psikotik özellikler hakimken borderline kişilik bozukluğu yelpazesi içerisine girer. Şimdi bipolardan bahsedeyim. Çünkü bipolar gerçekten şu an günümüzde çok duyulan bir sözcük. İki uçlu duygu durum bozukluğu deniliyor bu hastalığa. Neden iki uçlu? Biz bu hastalığı bir kalem olarak düşünecek olursak bir tarafında şöyle isterseniz.
Evet, bir kalem. Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim. Burası depresyon bir ucu, burası da manik atak, manik dönemi. Burası çökkünlük, burası coşkulu dönem.
Evet.
Yani ortası yok.
Ya depresyonda hasta ya da coşkunluk taşkınlık döneminde.
Evet.
Amaç ortasını buldurmak. Neler oluyor peki? Manik atak dönemden bahsedelim.
Tabii ki. Önce kriz, nöbet veya manik atak dönemleri ne bilelim ki danışanlarımız bilsin ki gerek kendilerine gerek yakınlarını bir nebze de olsa terapistin odasına getirene kadar veya gelene kadar yardımcı olsunlar.
Tabii burada aslında her şey şuna çıkıyor. Ebeveynin, aile yakınlarının bilinçlenmesi. Yani benim oğlumda ya da benim kızımda, benim eşimde, benim çocuğumda ne olup bitiyor? Amaç bilinçlenmek. Zaten biz bu programı da bunun için yapıyoruz. Bilinçlendirmek adına.
Tamam.
Eğer bizim saydığımız özelliklerden bir tanesi ya da iki tanesi bile varsa bir alarm uyandırmalı ailede. Bahsedeyim şimdi manik atak döneminde ne oluyor? En temel özellik uykusuzluk. Yani şunu duyuyoruz biz danışanlarımızdan. İşte hocam ben 2 gündür hiç uyumuyorum ama gene de çok canlıyım, coşkuluyum, hiçbir şekilde yorulmuyorum. Bu manik atak teşhisi konulmasında çok önemli bir kriter. Onun haricinde en önemli bir temel özellik daha çok abartılı konuşmaları var. Yani konuşmaları basınçlı. Sürekli konuşuyor ve bir şeyler anlatıyor.
Ne konuşuyor? Neler anlatıyor mesela?
Günlük şeyler anlatabiliyor, kendi hakkında bir şeyler anlatabiliyor. Bunlar psikotik içerikli ya da psikotik içerikli olmayan şeyler de olabiliyor. Değişik şeylerden de bahsediyor olabilir, ciddi bir şey de anlatıyor olabilir. Havadan sudan konuşuyor da olabilir.
Anladım.
Ama biz araya girmek istediğimiz zaman da öfkeleniyorlar. Araya girmememiz gerek o an.
Enteresan. Kaç saat dinleyeceğiz?
Kesmememiz lazım. Bir şekilde hani ben aile için konuştum bunu da terapilerde bir şekilde onu bölüyoruz zaten biz.
Tabii. Tabii.
Ama öfke patlamaları yaşar eğer konuşmalarını kestiğimiz zaman.
Ha, gerekçesi ne?
Yani bu hastalığın getirdiği bir özellik.
Bana değer vermiyorsunuz gibi. Beni kesiyor musunuz? Bana önem vermiyor musunuz?
Ha, öfke patlaması yaşamasının sebebi aynen öyle.
Evet, evet.
Beni insan yerine koyup dinlemiyorsunuz diye düşünüyor kafasında aslında.
Ha, çok önemli konulardan bahsettiğini düşünüyor belki de.
Dinlenilmek istiyor. Evet, havadan sudan bahsetse bile onun için çok önemli bir konu.
Evet. Yani o anda bir dinleyeni olması inanılmaz iyi bir şey.
Evet. Hı hı. Onun haricinde dış görünüşünden de ipuçları kapabiliyoruz. Çok canlı renkler tercih ediyor. Parlak kıyafetler giyiyor. Çok süsleniyorlar. Burada da cinsel birlikteliklerden söz edebiliriz. Çok fazla kadınlar için özellikle cinsel birliktelikleri çok oluyor. Onun haricinde de tekrar burada alkol ve maddeyi kötü kullanımdan söz edebiliyoruz.
Şimdi depresyon döneminden biraz bahsedeyim. Ama bahsetmeden önce bir özellik daha eklemek isteyeceğim. Özellikle ebeveynlerin çok şikayetçi olduğu bir konu bu. İşte benim oğlum ya da kızım çok gereksiz para harcıyor ve borç batağına sürüklendi. Ama neden? Bunun altındaki nedeni çok iyi araştırmamız lazım. Çünkü manik atakta olan bir hasta o dönemde krediler çekebiliyor, çok fazla borçlar yapabiliyor, sürekli para harcama istekleri oluyor ama aslında bunu hastalığından yapıyor. Bunu iyi ayırt etmemiz lazım. Depresyon dönemi de tam tersi. Çökkünlük var, ruhsuzluk var, uykusuzluk var ama buradaki uykusuzluk manik ataktan farklı olarak şöyle: kişi uyumak istiyor ama uyuyamıyor. Ya erken uyanıyor ya da sık uyanıyor geceleri. Bu şekilde ilerliyor bu hastalık. Tedavisinde de şu lazım. Öncelikle ilaç. İlaçlardan kastım ne? Duygu durum düzenleyicileri, atak önleyici ilaçlar ve atak düzenleyici ilaçlar ve lityum tedavisi. Artı tabii ki de psikoterapi. Çok önemli.
Evet kıymetli dostlar, hakikaten bugün uzman klinik psikolog Tanya Halkacıoğlu hanımefendi My Life Psikolojik Danışmanlık Merkezi'nden ayağın tozuyla geldi. İkinci programı sona erdi. Yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programı ve Business Channel Türk TV stüdyolarında tekrar görüşeceğiz. Bugünkü kazanımınız kişilik bozukluklarından borderline kişilik bozukluğu nedir? Teşhis ve tanıda kullanılan kriterler, yakınlarının nasıl davranacağı, nasıl bir profesyonel yardım gerekiyor. Aynı zamanda ünlü bir duygu durum bozukluğu olan bipolar bozukluğu da incelemiş olduk. Hakikaten çok bilgilendik, çok neşelendik, hem eğlendik. Bilirsek, sorunları bilir ve kabul edersek, hele bir de üstüne profesyonel yardım alırsak, Allah yeme de yanında yat. O yüzden yaşayabiliriz, uyumlanabiliriz, mutlu olabiliriz, huzuru yakalayabiliriz ve hayatın içinde anı yakalayabiliriz. Hoşça ve dostça kalın. Kendinizde, sevdiklerinizle ve sorunlarınızla çözülene kadar barışık kalın ve gayretli kalın. Sevgiler, selamlar olsun.